Merhaba Sektörel Haber Merkezi izleyicilere, sizlere TÜYAP Fuarı'ndan seslenmeye devam ediyoruz. Kendi sektöründe lider bir firmanın daha konuğu olduk. FAAC Otomatik Geçiş Sistemlerindeyiz ve yanımızda satış müdürü Sayın Ayman var. Bakalım bize neler aktaracak. Merhabalar Volkan Bey.
Merhabalar.
Ee, evet, öncelikle sizleri ve FAAC Otomatik Geçiş Sistemlerini tanımak istiyoruz.
Tamam, kısaca şöyle anlatabilirim firmamızı. Biz elli yıllık bir firmayız. ellinci yılımızı kutluyoruz bu sene. bin dokuz yüz altmış beş doğumluyuz. Merkezimiz Bologna, İtalya. üç senedir de Türkiye'de faaliyet gösteriyoruz. Şubesiyiz İtalya'nın. Distribütörü değiliz. Kendisi olarak buradayız.
elli yıldır e, başarıyı e, sektörden sektöre, yani başarıdan başarıya adım atan bir firma.
Sektör. Yani başarı, ba-, başarı sizlerin takdiri.
Evet, e, ilerleyen dakikalarda bununla alakalı birkaç soru yönelteceğim ama ondan önce FAAC'ı e, yakından tanımak istiyoruz.
Tamam.
Neler yapıyor, müşterilere nasıl hizmetler sunuyor?
Neler? Ee, şimdi otomatik geçiş sistemleri dediğimiz zaman e, bunu dört ayrı kadem, e, bölümde anlatabiliriz. Bahçe grubu diye bahsettiğimiz bariyerlerimiz ve yana kayar bahçe kapısı motorlarımız var.
Evet.
Otomatik kapı diye adlandırdığımız ikinci kademede de mağaza girişlerinde ve hastane girişlerinde kullanılan bu camlı alüminyum otomatik kapı sistemleri var. Bunun dışında e, panjur ve kepenkler için kullandığımız tüp motor ve santral motor sistemlerimiz var. E, bir de garaj kapısı sistemlerimiz var.
Ürün yelpazesi çok geniş FAAC'ta.
E, bir de e, özetlemek istersek diye başladım ama e, çok özetlenmiyor da farkındaysanız.
Özetlemek istersek diye. <laughs> Evet.
Bir de e, mantar bariyer sistemleri var. Yere gömülen, yerden çıkan mantar bariyerlerimiz var.
Peki kalite politikası nedir FAAC?
Şimdi e, FAAC kaliteden kesinlikle ödün vermeden çalıştığı için fiyatlarımız da ona göre biraz daha yukarıda kalıyor. Ee, biz de müşteri konusunda da seçici davranıyoruz. Kalitemizi takip etsinler ve bayrağımızı taşısınlar diye.
Aslında bu sizi diğer benzer sektörlerden ayıran en büyük özelliklerinizden bir tanesi diye adlandırmak istiyorum ben.
Ee, öyle de diyebilirsiniz. Aslında sektörde e, diğer rakiplerimiz de yine İtalyan rakiplerimiz var, e, Amerikan rakiplerimiz var. Onlar da başarılı firmalar. Biz kendi başarımızla övünüyoruz.
Kesinlikle. Çok uzun yıllardır sektördesiniz. Hemen bu konuyla ilgili sizlerden de birkaç cümle almak istiyorum. elli yıllık bir kuruluş. Sizce bu başarının sırrı nedir Volkan Bey?
Bu başarının sırrı şöyle özetleyeyim.
E, müşterinin bize güveni, bizim müşterimize güvenimiz, yani bayilerimize güvenimiz ve e, çok ciddi bir Ar-Ge e, grubumuz var.
Ekip çok önemli.
Ekip.
Güçlü bir kadroyla çalışıyorsunuz.
Çok güçlü bir kadromuz var. Ar-Ge'de çalışan yüz, yüze yakın elemanımız var. E, çok büyük bir kapalı alan üretim merkezimiz var.
Bu da sanırım başarıyı zaten kaçınılmaz hale getirmiş durumda.
Yani evet.
Ama en önemlisi, tekrar buradan izleyicilerimle de paylaşmak istiyorum. Ekip, e, o güler yüzlülük, müşteri memnuniyetiniz e, kesinlikle başarınızda çok büyük katkısı olduğunu düşünüyorum ben.
Ekip ruhu çok önemli. Kesinlikle ben e, şöyle söyleyeyim. Türkiye'deki satış ekibim, e, bütün arkadaşlarım seçmedir. E, özel tabiri caizse çok e, dar bir elekten geçerler bize firmaya alınırken. E, onlarla çok mutluyum.
Bu seçicilik zaten e, sizi vazgeçilmez hale getirmiş durumda. Peki e, FAAC e, otomatik geçiş sistemleri için iki bin on dört yılı nasıl bitti? iki bin on beşte neler bekliyor bizleri?
Şimdi ben şöyle söyleyeyim tekrar. iki bin on iki Kasım ayında Türkiye'yi kurduk. E, iki bin on ikiyi saymazsak iki bin on üçte hedeflerimizin üzerinde bitirdik. iki bin on dördü hedeflerimizin yüzde yirmi üzerinde bitirdik. iki bin on beşi de yine aynı şekilde düşünüyoruz.
Evet, yeni projeler tabii ki de söz konusu gibi.
Proje bizim olmaz. Proje e, müşterilerimizin olur, bayilerimizin olur. Biz bayiler vasıtasıyla ayakta kaldığımıza inanan bir firmayız. Onları hiçbir zaman ezmeyiz.
Evet, öncelikle sizleri tebrik ediyorum. Ben e, şu anda bizleri izleyen izleyicilerimizin adına da teşekkür ediyorum sizlere.
Teşekkürler. Çok mersi.
Bizleri ağırladığınız, FAAC'la tanıştırdığınız için e, teşekkürler.
Sağ olun, siz de geldiğiniz için biz teşekkür ederiz.
Buradan son olarak izleyicilerimize neler aktarmak, neler söylemek istersiniz?
Bizi izlemeye devam edin.
<laughs> Başarımıza başarı katmaya devam edeceğiz diyoruz.
<laughs>
Çok teşekkürler.
Ben teşekkür ederim.
Evet, Sektörel Haber Merkezi izleyicileri FAAC otomatik geçiş sistemlerinden aktaracaklarımız şimdilik bu kadar. Sektörler arası yolculuğumuz tüm hızıyla devam ediyor.